Dünyadaki sağlık hizmet sistemleri veya kısaca sağlık sistemleri COVID-19 salgınında sınıfta kalmıştır. Nasıl sınıfta kalmıştır? Şöyle bir grafik çizeyim size. Sağlık hizmet sistemlerinin bir kapasitesi var. Kapasite şu olsun. Covid salgını meydana geldiğinde vaka sayıları geldi, yükseldi. Bu hep böyle yüksek kalacak mı? Hayır, sonra düşecek. Ne yaptı? Sağlık hizmet sistemlerinin kapasitesinin üzerine çıktı. İşte şu anda bu problemle karşı karşıya kalan ülkelerin hiçbir tanesinin sağlık hizmet sistemleri böyle bir fazlalığı karşılama noktasında değil. O nedenle yapılan, uygulanan stratejiler ne? Neden bugün İtalya'da savaş koşullarındaki yaklaşım sergileniyor? Savaş koşulunda nedir? Hastaneye 5 tane yaralı getirilir. Orada bir ayrıştırma, bir triyaj yapılır. Çünkü bir tane ameliyathane var. Gelen yaralı sayısı fazla. Bakılır, hayatta kalma şansı en yüksek olan kişi ameliyathaneye alınır. Öbürleri kaderlerine terk edilir. Bugün İtalya'da yapılan şey bu. Çünkü bir yandan Covid'li insanlar geliyorlar. Bir yandan da İtalya'da kaza olmuyor mu? Oluyor. Kalp krizi geçiren yok mu? Var. Kanserli yok mu? Var. Adamlar şu anda bir triyajla kimi hayatta tutup kimi ölüme terk edecekleri konusunda karar vermek durumundalar. Bunun sebebi son derece basit. Kapasitelerinin üzerinde bir durumları var. Eğer 7K tıbbı yaklaşımı uygulamış olsalardı, birinci basamak sağlık hizmetleri sistemini, aile hekimlerini, pratisyen hekimlerini 7K tıbbı mantığıyla yetiştirmiş olsalardı ve insanların nerede oturduğunu, kimin hangi doktora bağlı olduğunu bilip her doktor kendisine bağlı nüfusun risklerinin ne olduğunu bilseydi böyle bir yığılmaya gerek kalmazdı. Çünkü bu yığılma hastanelerde oluşmazdı.
Pratisyen hekimler, aile hekimleri bu yığılmayı absorbe ederdi. Yani ortadan kaldırırdı. Şu anda yapılmaya çalışan nedir? Almanya neyi yapmaya çalışıyor? Fransa neyi yapmaya çalışıyor? Bu vakalar görülecek. Bu vakalardan kaçış yok. Ama onlar şunu yapmaya çalışıyorlar. Biz bunu nasıl yaparız da zamana yayarız? Zamana yayarsam bakın yine yüksek miktarda vakayla çalışıyorum ama kapasitemi artırmıyorum, zamana yayıyorum. Peki bunu zamana yaymak için ne yapmam lazım? Yine aynı miktarda insan hastalanır. Ama insanlar aynı anda hastalanmasınlar, zamana yayılarak hastalansınlar. Bunun için de toplumda teması kesmeye çalışıyorlar. Bunun için de toplumda hastalığın hızlı bir şekilde bulaşmasını engellemeye çalışıyorlar. Böyle olursa yine aynı hastalıklar, yine aynı hastalanmalar olacak. Ama bugün 100 kişi olmayacak da bir ayda 100 kişi olacak. Bugün 100 kişi gelmeyecek de her gün 3 kişi, 5 kişi gelecek. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu bugün için bu krizin yönetiminde geliştirilmiş olan veya bugünkü koşula uygun bir yaklaşım. Evet kardeşim, bunu evvelden yapsaydın, 7K tıbbına uygun bir sağlık hizmet modeli kursaydın, bu kapasiten hiçbir zaman aşılmasaydı. İşte Dünya Sağlık Teşkilatı'nın 1977 yılından beri söylediği, 1978 yılında Alma Ata Deklarasyonu'yla tarihe geçirdiği birinci basamak sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi konusunu biraz önce anlattığım hastalık sektörünün sağladığı muazzam ekonomik fayda nedeniyle bir türlü hayata geçirmedi. Ben bütün yaşamımı buna harcadım. 1983 yılından beri çalıştığım Diyarbakır'da, Adana'da, Sağlık Bakanlığı'nda, Dünya Sağlık Teşkilatı'nda, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, Kazakistan'da bütün çalıştığım sistemlerde bunu kurmak için mücadele ettim. Çünkü insanoğlunun sağlığıyla ilgili sorunlarının çözümü çok sağlam bir birinci basamak sağlık hizmetleri sisteminde yatmaktadır. Bunun da modern yaklaşımı 7K tıbbıdır. İşte bunu yaptığımızda sağlık hizmet sistemleri bu tip pandemiler karşısında da son derece hazırlıklı, hemen cevap verebilecek şekilde hazır noktada olur. Sistemlerin hazır olmadığını ben söylemiyorum.
Global sağlık riski analizleri söylüyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nin Washington'da efendim The Economist'in Intelligence Unit ile bilgi birimiyle birlikte yaptığı büyük bir çalışma ki bu her sene artık yayınlanacak. O diyor ki dünyadaki sağlık hizmet sistemleri riskleri yönetmek için yeterli değil. Bu sistem riski koskoca Amerikan başkanı oturup da koskoca Amerika'yı efendim masasından yönetemeyecek. Bunları aşağıdaki birimlere indirmesi lazım. İşte o birimin adı pratisyen hekimdir. O birimin adı aile hekimidir. O birimlerin oluşturduğu yapının adı birinci basamak sağlık hizmet sistemleridir. Onların çalışma şekilleri de 7K tıbbı olmak zorundadır. O zaman hazırlıklı olacak dünya. Ama biz ne diyoruz? Panik yok. Önlem var.